Sen nasıl bir kadınsın ya? Bir de rahat rahat elini telefonu alıyorsun hala ya.
Ya bir sorun mu var? Niye telefon oynamayacakmışım?
Ya senin yüzünden çocuğumuz olmuyor.
Ya nasıl benim yüzümden ya?
Nasıl bir sorun olabilir ya?
Ben ne yapabilirim?
Ya ne yapayım yani? Oğlum, nasıl yapamıyorsun ya?
Kafanda kurup kurup gelmişsin yine. Hiçbir şey yapmıyorum ya.
Nasıl kafamda kuruyorum ya? Ya uydurma kafandan. Niye çocuğumuz olmuyor ya?
Ya ben ne yapabilirim? Benim suçum mu?
Allah Allah, bir şey mi içiyorsun sen ya?
Ya ne içmesinden bahsediyorsun? Yine kurup kurup gelmişsin, kavga çıkartıp yine oturuyor.
Bırak ya, ben gidiyorum ya.
Git, annen de oluyor değil mi senin? Git ananın yanına.
Ya boş boş konuşma be. Bıktım şu kadından ya. Hep aynı şey ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Hep böyle oluyor. Vallahi delireceğim ya. Allah Allah.
Siz miydiniz? Geçin.
Ne oluyor ya? Seninki aşağıda bağırıp duruyor yine.
Ya her zamanki mevzular kızlar işte ya. Oturuyordum burada, geldi çocuk mevzusunu açtı yine, tartıştık falan işte.
Kapatmamış mıydınız o konuyu?
Kapatılıp kapatılıp tekrardan açılıyor, ne yapabilirim? Yine tartıştık ettik. Kapıyı çarptı çıktı, ben de bağırdım çağırdım arkasından.
Kaç kere dedik sana bu adamdan olmaz diye. Dinlemedin bizi.
Ama ne yapabilirim, oldu bir şeyler işte, yapabileceğim hiçbir şey yok. Sadece şu çocuk mevzusu gündemden düşmüyor. Onun için ne yapacağım hiç bilmiyorum.
Bu geçen bahsettiğim adama gitsene sen.
Ya yok kızlar ya, öyle şeylere inanmayın. Para tuzağı hepsi, gerek yok.
Çok duyuldu adı. Çok işe yarıyor diyorlar.
Ha yok ya, biliyorum onu söylemiştin zaten daha önce dediğin gibi ama gerek yok bence böyle şeylere. Siz de inanmayın yani. Bunlardan medet ummaya gerek yok.
Böyle bir şey olduğu yok ama.
Bir kere bizim sözümüzü dinle. Ya evlenme dedik, evlendin. Bir kere bizim sözümüzü dinle. Ne olacak?
Ya Alper de istemez zaten bunları, gerek yok o yüzden.
Ya nereden haberi olacak? Adam Bodrum katta bir yeri var.
Gizli gizli yaparsam daha çok tartışma olacak, gerek yok. Zaten evi terk etti, ne zaman geleceğini bilmiyorum.
Bence anlamaz. Yap gitsin. Ne olacak ki?
Hayır saçma mı? Bence siz de hiç uğraşmayın bunlarla, kafanızı yormayın.
Arkadaşlar olay da böyle yani. Ben ne yaparım bilmiyorum gerçekten ya.
Kanka bence yengeye çok yüklenme. Olur mu öyle şeyler ya?
Ya boş ver aga, su akar yolunu bulur ya.
Kanka yengeye bu kadar yüklenme ya.
Adam üç yılda yaşlandı.
Ya olabilir böyle şey
Neden bahsediyorsunuz siz ya?
Kanka tamam da kanka tamam da kaç yıllık karın yani hani bir anda bunun içinde böyle
ne demek ya? Ben üç yıldır çocuk istiyorum, yok yani ya. Ya nasıl kaç yıllık? Çocuk yok ya, çocuk istiyorum ben ya.
Çöktü adam, çöktü, şuna bak ya.
Vallahi ben yapacağımı biliyorum ya. Allah Allah.
Söyle kızım, derdin ne?
Hocam şampiyonluk istiyoruz.
İyi de her yıl şampiyonsunuz zaten.
Bu sene de gitmesin.
Bu kadar mı istekleriniz?
Bir de mümkünse kocam Galatasaraylı olursa çok sevinirim.
Çok zor değil. Ama önce bir birkaç tane şart var.
Ne olursa olsun kabul ediyorum.
Tamam. Oraya kızım bitir sözleşmeyi.
Buyurun hocam.
Aşağıda okudum, onaylıyorum, imzala.
يا جني تعالوا ساعدني وارفعني وساعدني. خلي دائما Galatasaray تفوز بكل ماتش، وارفعهم وساعدهم وارسلهم، وخلي منصر دائما يكفت، وخلي رجله دائما مساعد، وخلي دائما رسولة العظيم. Bitti.
Allah razı olsun.
Artık Galatasaray her maç şampiyon olacak.
Teşekkür ederim.
Buyurun efendim bu taraftan. Yine bekleriz. Arkadaşlarınıza da önerebilirsiniz. Bakın hocamız buranın gerçekten en iyisidir bu bölgenin. Her zaman bekleriz.
Gitti mi?
Gitti gitti. Hocam gerçekten siz ayrı bir şeysiniz ya. Yine bir enayiyi tokatladık ya.
Tabii işimiz gücündeyiz ya.
Aynen öyle.
Şampiyon olacak bir şey Allah Allah.
Arkadaşlarına falan da öner dedim. Kesin önerir bu. Onda öyle bir tip var yani ben gördüm.
E tabii. E, enayiler hep öyledir.
Vallahi öyle.
<laughs> Dur dur dur. Biri geldi galiba.
Biri mi geldi? Biri gelmiş. E, hemen toparlan çabuk çabuk şunları bana ver hadi. Efendim buyurun hoş geldiniz.
Hoş buldum. Direkt geçebilir miyim aşağısı?
Tabii tabii müsait şöyle alayım sizi.
Tamamdır.
Buyurun.
Teşekkürler.
Buyurun kızım buyurun.
Merhaba hocam. Hocam benim çocuğum olmuyor. Ee, şimdi bu yüzden kavga ettik, evi terk etti. Buna bir çözüm ne olur verin ya. Size önerdiler. Çok iyi dediler. Ne yapabiliriz bunun için?
Bu kadar mı istediklerin bu kadar mı?
Evet, çocuğum olsun yeter. Başka hiçbir şey istemiyorum. Bir de eşim eve dönsün.
Sana çocuk olur ama birkaç tane şart var.
Hiç önemli değil. Hemen kabul. Ne olur bir çocuk al.
Hemen mi?
Hemen hemen.
Tamam. Huriye, sözleşmeyi getirebilir misin kızım?
Buyurun hocam.
Şartınız neyse kabulüm. Hiç önemli değil.
Aşağıda imzalaman gerekiyor.
Hemen imzalarım. Hiç önemli değil.
Ya Rabbi cinni saidni unqidha وخلي لنا طفل ودائما احفظها وارسلها واحفظ لها زاكت. ذاك الوقت جاني جاء طفل وخليه يحفظها ويكبرها ويحفظها بعيونها وخليه يكبر ويسقعدها دائما كل لكن Tamam, bir hafta sonra hamile olacaksın.
Olacak değil mi hocam?
Olacak.
Allah'ım çok teşekkür ederim. Ne muradınız varsa versin. Her Allah her istediğiniz olsun inşallah hocam. Çok teşekkür ederim. Herkese size önereceğim. Hiç merak etmeyin. Kolay gelsin. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
İyi günler.
İyi günler.
Buyurun efendim şöyle geçireyim sizi. Arkadaşlarınıza önermeyi de unutmayın olur mu?
İyi günler, kolay gelsin.
Yine bekleriz.
Teşekkürler.
Gitti mi?
Mekan burası olmalı galiba. Kız da çok güzelmiş ya.
Alper'im, bu ne yakışıklık ya. Çok özledim seni. Ah, seni beklerken bir yandan makyajımı tazeleyeyim. Ah, hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Aa, ben değil.
Maşallahım var ya.
Teşekkür ederim. Hep böyle derler.
Alev.
Hoş geldiniz. Siparişinizi alabilir miyim?
Hoş buldum. Ne istersin?
Ee, Gökşaklı pasta alabilir miyim lütfen?
Bir tane gökkuşağı pasta olsun.
Tabii ki de.
Ee, hatıra kalsın ister misin? Tokumu vereyim sana.
Yok, teşekkür ederim.
Neden ya kalsın?
Yok, teşekkür ederim gerçekten.
Sen bilirsin.
Fotoğraftaki de sana hiç benzemiyor aslında ama.
Benim sosyal medya öyle ufak tefek farklar olabilir. Çok da ciddiye alma.
Ufak Gökkuşağı pasta. Ufak tefek maşallah. Gözlüğün de varmış o zamanlar.
Evet, eskiden takıyordum, artık takmıyorum.
Hmm, anladım.
Pasta yemek ister misin?
Afiyet olsun, teşekkürler.
Gel gel yersin yersin.
Yok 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 yok.
Gel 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 bıçak geliyor, gel gel gel. Oh gel gel oh. Nasıl?
Teşekkür ederim, güzel.
Ben de yemek istiyorum ama sen yedirmezsen evet hiçbir anlamı yok.
Yemek mi istiyorsun? Kendin yiyebilirsin aslında.
Yani senin yedirmeni tercih ederim.
Bir bakalım gel. Sana şöyle kocaman bir tane versek.
Oh.
Demiyorum ben iki dakika lavaboya gidip gelebilir miyim?
Tamamdır aşkım, bekliyorum.
Hemen geliyorum. Vallahi çok hız neymiş ya? Telefonu iki saat alamadık, çıkmadı kafeden ya. İki üç tur etrafına dön, böyle saçmalık olamaz ya. De hep filtre filtre dedim. Bu kızlar ne kadar değişmiş ya. İyi ki benim karım gibisi var vallahi. Çok özledim karım. Gideyim de artık onu göreyim ya. Allah'ım yani ne saçma sapan bir yazmıştım. Gül gibi karım varmış ya. Vallahi çok özledim karımı.
O sonunda gelebildin demek. Neredesin sen kaç gündür?
Anlatacağım, içeri geçebilir miyim ben?
İyi, geç içeri.
Teşekkür ederim.
Sen kaç gündür neredesin ya?
Anlatacağım hayatım ya.
Ya ne anlatmasından bahsediyorsun? Ben kaç gündür burada ne yaşıyorum? Senin haberin var mı?
Anlatacağım hayatım, sakin olur musun ya?
Kimlerin yanındaydın? Ya hangi arkadaş?
Arkadaşımda kaldım, anlatacağım.
Git o arkadaş yanında kal o zaman.
Aşkım lütfen, ben nasıl arkadaşlarımla kalayım ya?
Ya nasıl arkadaşım? Kaç gündür onlarlasın zaten.
Ya aşkım lütfen, ben seni çok özledim.
Ya ne özlemse özlersen böyle mi yapar?
Gerçekten çok özledim aşkım, lütfen kabul et ya.
Ya saçmalama ya.
Aşkım lütfen ya.
Öf, iyi tamam kalk git. Kalk. Tamam kalk. Kalk kalk kalk. Saat kaç oldu ya? İki saat sonra işe gitmeyecek miydin sen? Gece vardiyasında değil misin bugün?
Öyle hayatım, doğru diyorsun.
Senin bu karnın ne ya böyle? Niye şişmiş bu kadar?
Ödemim çıkmış galiba ya.
Ne ödem saçma mı böyle ödem mi olur?
Nasıl olur hayatım ya?
Saçma bu ne garip bir şey ya, kalk.
Nesi var ya? Allah Allah.
Niye bu kadar zorlanıyorsun?
Zorlanmıyorum hayatım ya. Ödem çıkmış galiba. Ben de anlamadım niye bu kadar büyük.
Ne ödem ya, kendine bak şuradan bir aynadan.
Maşallah maşallah.
Kaç aylık?
Oo, ne kaç aylık aşkım ya.
Kalk hadi kalk, işe gideceksin.
Ay, ay.
Ne oluyor? Ne oluyor, iyi misin? Ne oluyor? Hasta mısın?
İyiyim hayatım.
Ne oluyor, iyi misin? Kalk benim yüzümü yıkayalım ya. Kendine gel sen. Gel benim yüzümü yıkayalım. En kapını. Geç. Geç bir kendine gelirsin. Hayatım daha iyi misin? Nasıl oldu?
Bilmiyorum ya. Kusunca biraz daha iyi oldum ama.
Neden böyle oldu ki ya?
Bilmiyorum ya. Ödemim çıkmış vallahi, baksana ya.
Bir doktora falan gidelim istersen.
Maşallah.
Bu çok ödem gibi durmuyor.
Belki iki üç tane ödemdir ya. Öyle deme.
iki üç için de sanki fazla gibi.
Hadi dört beş olsun, seni mi kıracağım ya?
Bir garip çünkü.
Vallahi. Seninle de konuşmayalı bayağı oldu. Nasılsın, iyi misin ya?
Evet evde değildin ya bir süredir, ondandır.
Hemen trip atma. Bir iki dakika güzel konuşalım diyoruz.
Yo yo gerçekler ya.
Allah Allah.
Bir yatızdan dinlen istersen sen.
Yok ya, geçer herhalde.
Bir şey istiyorsan mutfaktan getireyim.
Ya, bıldırcın yumurtası var mı?
Bıldırcın yumurtası bitti ya dün.
Yedin mi hepsini?
Sen yokken. Artık onları yedim.
Maşallah ya vallahi.
Başka bir şey istiyorsan getireyim.
Bir avokado getirsen iyi olur gibi sanki ya.
Ne avokado olacaktı yanlış hatırlamıyorsam, bir bakayım.
Onları da yemedin inşallah.
Yok yemedim de bu ne bu saatte ya?
Hayrola, kim yazmış?
Bir saniye.
Gecenin bu saatinde kim yazmış?
Bir gariplik var, bir saniye.
Nasıl bir gariplik var ya? Kimle konuşuyorsun sen?
Bir dakika bir durur musun ya?
Bir dakika bir durur musun ne ya? Kimle konuşuyorsun sen? Ne bu sinir ya?
Ya sinirli...
Ver bakayım şu telefonu.
Nasıl ya? Hamilesin.
Bu ne demek ya? Nasıl hamileyim ya? Ebecin kim ya?
Hamilesin bayağı. Büyü yapmıştım.
Sen büyü, ne büyüsü? Sen ne anlatıyorsun ya?
Büyüdü ama hamile, senin hamile olmaman gerek.
Ne büyüsü ya?
Ikın hayatım ıkın, daha fazla yavaş.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Daha fazla hadi hadi. Dayan biraz daha dayan.
Gelmiyor, ıkınman lazım, gelmiyor.
Biraz daha dayan. Hadi çok az kaldı. Dayanabilirsin hadi. Hadi yapabilirsin hadi.
Başı görünüyor. Ikın biraz daha ıkın.
Hadi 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 daha fazla.
Hayır! Hayır, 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 hayır!
Bebeğe bir şey olacak. Kalk, iyi misin hayatım? Hayatım kalkar mısın?
Sen ne yaptın bana ya?
Ya büyü yaptım da sonuçları böyle olacağını bilmiyordum.
Büyü yaptın ne, beni isteyerek hamile mi bıraktın sen ya?
Hayır tabii ki de senin hamile olacağını bilmiyordum ya. Şartları okumamışım.
Ya nasıl, nasıl bilmiyordun da böyle bir büyü yaptın sen ya?
Ya evden gitmişti, sinirliydim, ne yapabilirim? Başka çarem yoktu.
Evden gittin, ben evden gittim hemen hamile bırakayım diye büyü yaptın yani bana.
Sen hamile olmayacaktın, anlamıyor musun? Şartları okumamışım.
Kim hamile olacak? Niye okumadın ya?
Ben olacaktım. Sinirliydim çünkü.
Sinirliydin diye sözleşme okunmaz mı ya?
Ya okumadım, ne yapabilirim? Sinirliydim, başka çarem yoktu.
Ya bir hafta evden gittim diye durduk yere hamile kaldım ben senin yüzünden.
Bir hafta evden gitmen çok mu normal? Ne yapsaydım başka?
Allah Allah, hemen yarın bu işi çözmemiz gerekiyor.
Tamam yarın sabah gider hallederiz.
Halledeceksin bu işi.
Tamam gider hallederiz. Yapabileceğim şu an bir şey yok. Bağırıp durma.
Göreceğiz sen de. Ne bağırıp durması yaptın bana, şeye bak ya.
Tamam halledeceğiz dedim yarın.
Ya hamileyim ya, bir erkek nasıl hamile kalabilir ya?
Ya ben ne yapabilirim? Ben mi yaptım?
Kim yaptı?
Bir gider yarın sorarsın hesabını.
Tamam yarın görüşeceğiz o adamla.
Tamam yarın hallederiz işte.
Tamam. Ya biraz daha hızlı olsana ya. Vallahi senin yüzünden akşama kaldık ya.
Ya ne yapabilirim? Hesaplı olmayan işler yere de ayarlayamadım işte zamanı.
Ya nasıl hesaplı olmuyor? Süslendin ya, nasıl hesaplı olmuyor?
Hocam bu arada işler çok hesaplı. Gerçekten.
Var ya öldüreceğim bu adamı ha. Gel buraya ya. Gel buraya. Sen ne yapıyorsun ya bana?
Ne oluyor, ne oluyor?
Ne yapıyorsun bana ya?
Beyefendi siz kendinize gelin, geldi.
Ne yapıyorsun ya bana? Ne yapıyorsun ya?
Gel, kendinize gelin.
Ya ne yapıyorsun bana ya?
Kendinize gelin.
Ne yapıyorsun ya?
Kendinize gelin beyefendi. Hasbinallah ve vekil.
Allah Allah.
Tamam bir dur.
Bunu çözmen lazım ya.
Ne oluyor, ne oluyor?
Ne yaptın bana ya?
Neyi çözeceğim?
Ya hamile kalmışım, bunu çözmen lazım
Tamam dur, tamam dur.
Beyefendi böyle
ya.
Tamam
olmaz lütfen.
Yanlış telaffuz etmişim, ne olmuş?
lütfen dur, tamam dur.
Ya nasıl yanlış yapıyorsun? Bunun çözümü yok mu ya?
Beyefendi bir sakin olun.
Var.
Nasıl var?
Var.
Anlat.
Tamam bir sakin ol tamam.
Gelin.
Bir sakin olun. Bir
Bekliyorum.
Oturun.
oturun bir konuşun.
Tamam.
Oturun.
Nereye geçelim?
Buraya geçin.
Hayat şaşırtır hep zaten.
Nuriye. Nuriye.
Ben gittim ani derken hiç umudum kalmış.
Nuriye. Hoca istiyor.
Tamam.
Bu bir garip sanki ya. Bir şey var.
Bana da öyle geldi.
<coughs> Bir...
Ne oluyor? İyi misin?
Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Pilavı yine yanlış yapmış.
Tamam gel gel gel. Gel tamam bak. Ya.
Gel gel Murat, kamera var.
Ben rahatta kal.
Abi senin dudaklarına zaten
Dağıtacaklar.
Ya şimdi adam gelsin.
Dağıt bakalım.
Lan video mu çekiyorsun?
Evet.
Dağıt.
Ya.
Hayır, dudaklarını bastı birbirine.
Hmm.
Ecindi gibiyim, harikayım ben yeah. Oh yeah. Arabesk pop caz alaturka, sırtımda yamalı bir hırka, yırtık pırtık blue jean. Haydi gidelim parka.
Ya sen bana ne yapıyorsun ya? Ne yaptın bana ya?
Ne yapıyorsunuz beyefendi?
Ya ne yaptın bana ya?
Ya Allah beyefendi!
Ha? Ne yaptın bana?
Ne oluyor ya? Seninki aşağıda bağırıp duruyor sana.
Her zamanki mevzudan kızmıştı biliyorsun.
Kaç kere söyledim ben sana ya?
Ya ne söylemesinden bahsediyorsun?
Ya seni çok özlediğim için yapıyorum bunu lütfen ya.
Ya ne özlemesinden bahsediyorsun ya? Yemem ben bu işleri.
Yapma ya. Nasıl yemezsin aşkım? Ya ben bir hafta gittim, hamile kalmak zorunda mıyım ya?
E zaten gittiğin için oldu bütün bunlar.
Geliyor.
Geliyor. Başı çıktı.
Gelemiyor.
Gel gel geliyor gelmekte olan.
Gelemiyor. Kafa çıkıyor. Kafa. Kafası geldi, bravo.
Ciddi misin?
Hayatım iyi misin? Bebeğim bir şey olacak. Hayatım iyi misin?
Hayır. Sen bana ne yaptın ya?
Bu ne
Allah aşkına bana iyi misin deme. İyi misin deme.
Ya ne diyeyim ya?
شو اخباركم حبايبي؟ اليوم راح نصور فيلم رهيب كلش جدا. Gözümü
Yeah.
Hadi.
Oh
Zamane kızıyım ben zamane, aman be herkes her şeye nane yeah. Oh yeah. Kim akıllı kim deli divane, e ben de yürürüm yani yani yeah.
Aşkım.
Oh yeah. Arabesk pop caz alaturka, sırtımda yamalı bir hırka, yırtık pırtık blue jean.
Bitti mi dayı? Bitti yeğen.